Heh, heh, anladın mı? Olay o.
İki tane gelse buraya, o zaman oyunu açılıyor.
Siz de buradan tek sıra başladığınız alın o zaman.
İki tane buraya geldiği zaman dört tane ya.
Dinleyin şimdi.
İki kişi karşıda olacak, iki kişi oraya gelsin.
Arkadaş şu iki taneyi alalım şuraya. O zaman siz abi dört beş tane minibüs beş altı tane şöyle değil tek sıra uzanın.
Ya abi oraya on bir tane araba, on bir on iki tane araba var abi.
on üç tane, on üç tane araba var. beş altı tane, on iki tane minibüs var burada.
Geçiyor.
dokuzar metreden saydın mı?
yirmi metre diyor ya.
Var yerimiz var, yerimiz başa değil. Bize yeter. Şu üç tane tezgahı şuraya aldığımız zaman tek sıra o zaman başa değil.
Buraya aldığın zaman aynı hesap geliyor. O zaman ben açarım buradan devam edeyim yukarıya. Karşı karşıya.
Yaya kaldırımına nasıl koyalım onu?
Ya biz zorluk çıkartmıyoruz. Bak arkadaşımız yüzüne diyoruz abi.
Ya almıyor adam, diyor ki ben çıkmıyorum arabayla ya.
Ya tamam, o da onun bileceği iş.
Git ikna et onu o zaman. İkna et bakalım.
Ya abi mesele bu değil ki. Mesele bu değil ki. Arada bir yere koyacak.
Sevgili izleyenlerim, evet, pazarın konfeksiyon bölümü Shell petrolüyle bu kısımda. Tabii ki yeni yerleşim, yeni yerleşiyor. İster istemez herkes bir yerini ne yapmaya çalışıyor? Ayarlamaya çalışıyor. İster istemez insanlar ne yapıyor? Yerini daha iyi yer, şuydu buydu. Aslında hepsi de bir. Hemen hemen yerleşti, sorun yok. Şöyle birlikte bir geçelim. Her şey yerleşti sayılır. İlk gün şöyle pazarın bu kısmını da ne yapalım? Sizlerle paylaşalım. İlk gün olduğu için şu an tenha, öğleden sonra insanlar artık ağır ağır öğrenir, gelmeye başlarlar. Oturur, oturur yerine. Ben şahsi kanaatlerimi söylemem gerekirse çok güzel oldu. Çok güzel oldu pazarımız. Temiz, hiç kimseyi rahatsız edici bir durum yoktur. Şöyle kameramızı çevirdiğimiz zaman iki tarafta tamamen yol, yol pazara münhasıl bir e, durum oluştu. E, okuldu, camiydi, şuydu, buydu, ev, hane, kimseyi rahatsız edici bir yerde değil. Onun için e, tamamen pazar için düşürülmüş gibi oldu. Evet, pazarı yerleştir.
Camı oku camı.
Sonra o işi sonra halledelim.
Bu da Şaban emmi.
Tamam iyi o zaman sen hallet. Burayı düşünme burada.
Yok, burada sıkıntı yok.
Gel bir çay vereyim, hem çay.
Ya sen de çaycısın, yeni buranın çaycısı sen misin kardeş?
Vallahi şu anda öyle bir görünüyor da.
Görünüyordu he.
Bakalım şimdi inşallah bu e, çay ocağının ihalesi varmış.
He.
İhaleyi alabilirsek eğer, Allah nasip kısmet ederse biz olacağız.
Seni de tanıyalım, isim soyisim.
Alam. Ben e, Bayburt Genç Osman Köyü'nden, ismim Vahdettin Yenitürk.
Genç Osmanlısın.
Evet.
Eyvallah. İnşallah hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gitmez.
Ya sen toprağın seçişini yapıyorsun.
Sağ olun, sağ olun. Ha, burada da bir koca ihtiyarımız var. Görüşünü almadan geçmeyeyim.
Vay sağ olasın.
Kardeş selamünaleyküm. Hayırlı işler diliyorum.
Selam, sağ ol. Sağ ol kurban.
Bana bir değerlendir bakalım, durum nedir?
Değerlendirme güzel şimdilik.
Kurduk. Şimdilik güzel inşallah.
Kurduk.
İyi olacak.
Ee, iyi olacak.
İnşallah iyi olacak.
İnşallah. Her,
Tabii ki ilk gün yerleşimler anca yani bir günde her şey düzelecek diye bir kaide yoktur.
anca o kadar olur bu. Bir hafta on gün. Ha, biz malı bile az getirdik.
Evet.
Ama idare ediyoruz.
Tezgahı buraya kurdun.
Kurduk. Her Allah.
Güzel oldu. Evde yanın.
Evet torunum.
Evden çıkar kur buraya.
Ee, ondan sonra git.
Kardeş isim soy isim de alım.
<laughs> Zihni vardır. Zihni vardır.
Heh, Vardar. Kardeş tanırsınız ihtiyarı Bayburt'un geçmiş Kadık'ın oğlu.
Ee, he, he, he.
Ha, oradan gel.
Eski esnaf
Eski esnaf ee, şeydeydi, Kasaplar Çarşısı'nın ilerisindeydi dükkanı.
çarşısında. Evet. Evet.
Efendim e, sonradan da oraya gitti.
Eski hastanenin orada Arzum Bebe. Geçtik. Evet.
Evet, hayırlı işler diliyorum kardeş, kolay gelsin.
Sağ ol.
Lan beni de çek, beni de çek.
Kardeş ha seni de çekeyim. Yükünden soru soracağım, yükün ağır. Kaçtan aldın?
He bu.
İçindeki ne?
Kendi mahsulümüz.
He, ne içindeki?
Evet, salatalığından biber.
Hangi köyün?
Aslan dede.
Kanlı, vay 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 Kanlı.
Doğu'nun Adana'sı. Doğu'nun Adana'sı.
Kardeş, Kanlı, Kanlı.
Doğu'nun Adana'sı toprağın.
He benim kardeşim.
El emeği.
Üretmek güzel bir şey.
Arın teri, evet.
Evet, üretmek. Kanı, kanı bu yönden seviyorum biliyor musun?
Evet, geliyorsun biliyorum.
Gerçi sağ olsun kanlılar da beni severler. Allah razı olsun.
Evet, orada şey var, al bana bak.
He.
Elma var, şey var, salatalık al diye yapılıyor.
Bir geç bağım hele kanın şeyine. Bak, hele geç senin tezgahı bağım hele. Sevgili izleyenlerim.
Evet, biz sıkıntılarımızı üreterek aşacağız. Bunun her zaman ne yapıyoruz? Altını çiziyoruz. Şöyle kendi hemşerimin de tezgahına gidelim. Evet. Konfeksiyonu gösterdik. Ee, sebze pazarımız da burası. Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Kardeş nasıl görünüyor durum?
Vallahi yani eskisinden kat kat daha iyi.
Güzel. Karaoğlan ama onun da bir fikrini sorum. O da önemli benim için. Neyi sorma? Ulan ne geçimsiz bir adamsın sen arkadaş. Sen ne geçimsiz? Bak.
Vallahi bir şey sorma abi.
Ulan Karaoğlan benden kurtuluşun yok biliyorsun.
İyi iyi abi iyi.
Değerlendir. Ey ey.
Yakında kalardına gideriz abi. Öyle diyelim.
Ulan Allah Allah'tan kork, şehrin içine seni aldık da.
Kaç? Kaç?
Haydi hayırlı işler. Evet. Kendi hemşerimin tezgahı burasıymış.
Salatalık var, salatalık al dayı.
Salatalık da altında mı?
He, alma al.
Kavun, şimdi senin kanın nerede sebzeleri?
Senin şeyde ileri, Barış var ya Barış. İleri, ileriden yirmi.
He. Şu an burada yok mu? Burada yok mu?
Sebze mi?
He, sen burada sebze ne getirdin?
Bunlar da bunlar.
Sadece bunlar. Neden satıyoruz bir de bakalım.
Fazla ihtiyaç.
He?
Fazla diyorum.
Yok yok, fiyat neden satıyoruz?
Ha fiyat biber yerli biber o on beş lira.
on beş lira biberimiz.
Salatalık beş lira.
Organik mi?
Organik.
Organik. Ha, kanlılar ben zaten kanlılar şey yapmazlar ben biliyorum.
Organik yani o almalara da bak.
He. Ekşi elma.
He, bak al al.
Ha, bunu biraz erken almamış mısın abi yeşili?
Bu abi dallar kırıldı, ağır geldi anlıyor musun?
Ağır geldi. He. Starçın mı bu?
Aynen öyle.
Star Yok pardon, golden.
He.
Golden, starçın dedim. Evet.
Sen tadına bak. Bakabilirsin.
Bakım olsun. Olsun bakım.
Bakabilirsin tadına. <laughs>
<laughs> Ya bu kanlılar gözü bol insanlar biliyorsunuz. Ee, ben Kan'a çok habere gittim. Allah razı olsun.
Gel gel.
Gerçekten Kan bizim üretken bir e, köyümüz.
Üzüm, üzüm bağı da var orada kendimize.
İnşallah Kan'a gelmeyi düşünüyorum bu sene bir.
Dört, dört dönüm üzüm bağı var, dört dönüm.
Gelemedim bu sene. Hmm, dört dönüm.
Kendimize.
Siyah mı? Beyaz.
Beyaz üzüm.
Kokulu üzümden de diktiniz mi?
Yok, kokulu yok.
O yok mu? İnşallah bir gün Kan'a geleceğim.
Yani te, dedemin, dedem yirmi dört sene muhtarlık yapmış onun döneminde yani.
He.
Gitmiş yani.
Gelip sizin şu bağı bahçeyi bir gezeceğim.
Gel buyur gel.
İnşallah he, zamanı geldi.
Çay,
Mahsulleri görmem için.
çayımızı çayımızı.
İnşallah. Evet sevgiler, elmayı biraz sonra gelip alacağım, tamam mı? Bunu da onun yanına koy. Şu çekimimi bir bitireyim gelip. Sevgili izleyenlerim, evet.
Beş liraya Erzincan domates beş liraya mı?
Şöyle başkana doğru ağır ağır gidip bakalım o ne söylüyor. Artık pazarda artık yoğunlaştı. Evet, pazarda yoğunlaştı. Kalabalıklaştı. Oturacak. İnsanlar gayet rahat, serbest bir şekilde dolaşabiliyorlar. Eh, artık başkanın pazarına geldik. Bakalım. Kardeş, noktayı koymak için buraya geldik.
Teşekkür ederim abi, hoş geldin.
Eyvallah. Evet, görüşlerini alın.
Şöyle kenar gelelim abi, müsait olsun.
Kenara geçelim.
Evet. Buradan.
Şimdi başkan, tabii ki ilk gün.
Evet.
Bir kısım eksiklik şeyli şunlar bunlar doğaldır. Bugün açıldı daha.
Mutlaka, mutlaka.
Ha, sen bir bize bir değerlendirme yap.
Şimdi abicim, Bahattin abi, buranın geziş yollarını dün beraber gezmiştik. Çok güzel. İnsanların ailesiyle gelip rahatça gezerek alışveriş yapabileceği bir yer ortaya çıktı.
Evet.
Çok da geniş oldu. Çok da güzel oldu. Eyvallah, teşekkür ederim abi.
Evet.
Burada bir takım eksikliklerimiz var. Şu girişte bir asfalt atılması lazım. O mevcut binanın tuvalet yapılması lazım.
Evet. Şu yan tarafa basamak yapılması lazım.
Evet. Ee, mevcut o binanın önündeki tuvaletlerin önü basamağının yapılması lazım. Giderlerinin yapılması lazım. Dediğimiz gibi bu ışıkların faaliyete geçmesi lazım.
Valis
Kamera sisteminin hemen e, yapılması lazım. Mescidin hemen yapılması lazım. Gerçi konuştuk şeyle.
Başkan bunların hepsinin notunu aldı zaten.
Evet, bugün gezdi baktı tabii ki.
Evet.
İlla çok güzel oldu.
Güzel oldu. Ve şunu söyleyeyim, bütün esnaf da çok razı, memnun.
Güler, güler yüzlüler, hepsi, hepsini gördünüz.
Hepsi, hepsi memnun.
Tabii aramızda ufak tefek e, şeyler var ama onlar da zamanla düzelecek. Evet.
Ben güzel oldu artık. Yani bakıyorum halk da şu an yoğunlaştı.
Evet, şu anda bak şunu söyleyeyim Bahattin abi. Dört aydır biz yukarıda felaket derecede malımız ziyan oluyor.
Ziyan oldu.
Evet, malımız ziyan oluyor. Dört aydır tezgah açmayan arkadaşlarımız vardı. Şu anda hepsi mevcut yerlerine mal getirip tezgah açtılar.
Evet.
Ya bu çok büyük bir şey yani. Adam dört aydır ekmeğini kazanamıyordu.
Evet.
Şu anda hepsi tezgahını açtı. Şu an zaten sabahın erken vakitleri.
Evet.
Bayburt Pazarı Türkiye'de en iyi pazarlardan biridir. Sabahleyin saat sekizde başlayıp akşam sekizde kadar. Günün uzun, uzun olmasıyla kısalmasıyla değişiyor bu ama tamamen dolu geçip alışverişin olduğu bir pazardır.
Evet.
Çok kaliteli bir pazarımız var. Şimdi Allah'ın izniyle akşama belki de kimsede mal da kalmayacak.
Kalmayacak.
Satışlar olacak inşallah.
Evet.
Onu temenni ediyoruz. Çok güzel.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim e, başkan. Ben benim e, izlenimlerimi vermem gerekirse ki esnafla, pazarcı arkadaşlarımla da tek tek hemen hemen gezdim ben.
Evet.
Tezgahlar o kadar güzel süslendi, kalite geldi ki yukarıdaki pazarla burayı değerlendirdiği dediğimde e, yan yana bile getirmek istemediler.
Evet. Evet.
Bura o kadar yüksek şeyde dediler.
Evet.
E, çok güzel olacak. Ben başarılar diliyorum. Hayırlı işler diliyorum bütün pazarcı esnafımıza.
Allah razı olsun. Bir de burada da e, Bahattin abicim, belediyede bulunan mevcut mavi yeni yeni nesil diyelim.
He, he.
Yeni nesil pazar tezgahları var.
He.
E, üç yüz elli tane olması lazım.
Evet.
Onu da başkanım dağıtalım dedi sabahleyin. Parasıyla artık neyse insanlara dağıtacağız.
Evet.
Tertemiz bir pazar yeri olacak.
Onu ben de özellikle başkana sordum. Başkan tezgahları vereceğiz dedi.
Evet. Tezgahlarımız çoğunun demir, paslanmış.
Evet.
E, biri yüksek, biri alçak.
Biri alçak.
Efendime söyleyeyim tahta, biri yüksek, biri alçak. E, gör, tabii görüntü olarak biraz hoş görün, hoş görünmüyor ama o tezgahlarda gel, insanlar da yani soruyorlar bana esnaf, hani tezgahlar verecek mi diye başkan.
Standart gelecek. He. Evet, verilecek.
Verecek Allah'ın izniyle.
Bunu duyuralım.
Biz inşallah hafta içi başkan, başkanımıza da hafta içi inşallah teşekkür ziyaretinde bulunacağız.
Başkan sözü verdi. Evet. İnşallah.
Orada bu konuyu değerlendirip.
Biraz daha otursun.
Evet.
Ee, bu lor peynir şu o bölüm biraz şey oraya otursun.
Evet.
Ee, inşallah iyi olacak. Şöyle.
Her şey e, kervan yolda dizilir.
He.
Yani evet.
Evet.
Zamanla her şey yeri, yerli yerine alır.
Her şey ilk gün.
Evet. Ama çok güzel oldu Bahattin abi.
İlk gün. Çok, çok güzel oldu.
Halkın e, nabzını da ölçersen abi.
Evet, şöyle çevirelim. Ee, vatandaşımıza da ben soruyorum. Yani e, hemen hemen bir röportaj da yapacağım vatandaşına şöyle birebir bir daha.
Evet abi.
Ama güzel oldu. Ben şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim Bahattin abi. Emeklerine sağlık. Allah razı olsun abi.
Allah razı olsun.
Eyvallah abi.